Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turu ilk maçında Feyenoord deplasmanına çıktı. Sarı lacivertliler, sahadan iki ila birlik yenilgiyle ayrıldı. Tur atlayan taraf, Kadıköy'deki rövanşın ardından belli olacak. Fenerbahçe taraftarlarının en çok tepki gösterdiği isimlerden biri Oğuz Aydın'dı. Milli futbolcu, gelen yorumlar üzerine Instagram hesabını dondurdu. İşte rakamlar. Peki yirmi dört yaşındaki futbolcu, Feyenoord'a karşı neler yaptı? İşte rakamlar: topla buluşma, kırk birinci. İsabetli pas, yirmi üç bölü yirmi dokuz, kilit pas, sıfır. Orta, iki, sıfır. Uzun top, üç, bir. İkili mücadele, dört, bir. Hava topu, bir, sıfır. Oğuz'un performansı, sarı lacivertli taraftarları hiç mutlu etmedi. Beşiktaş örneği. Beşiktaş'ta Şahtar maçındaki performansı sonrasında özellikle Jurasek ve eşine sosyal medyadan saldırılar olmuştu. Başkan Serdal Adalı, Anadolu Ajansı muhabirine, çizgiyi aşmaya çalışanlar ne yazık ki işleri futbolcularımıza ve futbolcularımızın eşleri ile çocuklarına ağza alınmayacak lafları pervasızca söyleyip yazabilme noktasına getirmişlerdir. Buna en son örnek futbolcumuz Jurasek'e ve ailesine yapılan dijital zorbalıktır. Futbolcularımızın ve ailelerinin haklarını korumak adına her türlü hukuki girişimde bulunacağımızı ifade etmek istiyorum açıklamasını yapmıştı.